Kenan Karaca, 1966 Sivas doğumluyum. 1977 yılından beri Sakarya'dayız. Halı ve mobilya ticaretiyle iştigal etmekteyiz. 1975 yılında halı işine girdik. 1992 yılında mobilya sektörüne adım attık. İstikbal'le tanıştık. Daha sonra Bellona, Mondi, Doku ve Gümüşsuyu olarak çatısı altında ürünlerimizi satıyoruz. Mağazamız Türkiye'nin en büyük mobilya mağazası İstikbal Bellona Mondi olarak 18.000 metrekare kapalı alan ve 70 çalışanımız var. Sakarya'mıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Alfa Mühendislik'le şöyle tanıştık. Daha önce evlerimizin doğalgaz işleri vardı. Çözülmeyen bir sıkıntı vardı. Önder Bey ve Erdem Bey, Allah razı olsun, ilgilendiler ve sorunu giderdiler. Onların sayesinde güzelce ısındık. İş yerimizde de yangın söndürülme tertibatı kurulacaktı. Birkaç yerden teklif aldık ama tecrübesine güvendiğimiz, hem fiyatına hem tecrübesine güvendiğimiz Alfa Mühendisliği tercih ettik ve Allah'ın izniyle dedikleri sürede çok güzel bir şekilde yaptılar. İş yerimize teslim ettiler.